Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu hafta gelecek olan etkinliklere bakacağız. Hatta hafta değil, bir 10 günlük içerisindeki olan etkinliklere bakacağız. Kasım ayına girdik. Umarım hepiniz için güzel bir Kasım ayı olur diyorum. Sizlere şöyle göstereyim. Pazartesi salı Apokalips Ganimet kutumuz var. Ardından çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günü Obsidian Ganimet kutumuz var. Ve pazar günü ise kırmızı mavi korsan kutumuz geliyor. Haftaya pazartesi salı ise kırmızı mavi korsan ganimet kutuları ve çarşamba günü ise Apokalips ganimet kutumuz geliyor. Biliyorsunuz zaten hafta sonları pazar günü çift ödül var. Hafta sonları kapılarda özel ödüller oluyor. İndirim vesaire oluyor. Onlardan da yararlanabiliyorsunuz. Cuma günü Zeus günümüzmüş bu arada. Unutmayın bunu. Cumartesi Kronos kapısı çifte kazanç etkinliği ve pazar günü ise geliştirilmiş Left 4 günü geliyor. Süper abonelikler var. Şöyle perşembeden başlıyor pazara kadar, bunlardan da yararlanabilirsiniz. Böyle bir 10 günlük artık yeni bir şey yapmışlar diyelim. O zaman bu videodan bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.